Kardeşlerim, muazzez müminler, Mağrip'ten Endonezya'ya kadar müminler, Allah'a iman edenler, yürekleriyle aynı safta toplandılar. Ramazan-ı Şerif gelince aynı gün oruca başlarlar. Aynı gün bayram yaparlar. Aynı kıbleye, Kabe-i Muazzama'ya yönelirler. Aynı kitaba, aynı peygambere Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiler. Ve minen nâsi men yeşri nefsehu ibtigâe merdâtillâh. Allah Azze ve Celle'nin rızasına nail olabilmek için canlarını ortaya koydular. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh. Allah'a, Resulüne biat ettiler, teslim oldular. Fakat bunu dünyalık için, suya sahip olmak için, dağlara, ovalara, vadilere, petrole, madene sahip olmak için değil, Allah'ın rızasına nail olabilmek için yaptılar. Onun için kardeşlerinizle aynı saftasınız. Allah Azze ve Celle'nin buyruklarını duyunca, işitince olduğunuz yerde Semi'na ve ata'na, işittik, itaat ettik, şahit ol ya Rabbi diyorsunuz. Karşıda ise şeytanın adamları var, iblisin askerleri var. Onlar da bir araya gelirler. Fakat onlar bir suyun başında, yemin başında toplanan hayvan sürüsü gibidirler. Onları bir araya ya petrol getirir, ya bir yeri, mazlumların coğrafyasını sömürecekler. Onun için toplanırlar. Onun için bir araya gelirler. Nasıl hayvanların yemi bitince dağılırlar. Onların da birlikteliği, onların da beraberliği o kadardır. Dağılacaklar. Fakat siz Elest bezminde Allah Azze ve Celle'ye söz verdiniz. Terbiye eden, yöneten, idare eden sensin ya Rabbi dediniz. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Sonra Rabbimden insanoğlu, Ademoğlu halifelik görevini aldı. Müminler dediler ki, Ya Rabbi, Elest bezminde, ruhlar aleminde verdiğimiz söze sadakat göstereceğiz. Dünyada o sözü yerine getirmek için mücadele edeceğiz ya Rabbi. O imanla huzuruna gelecek, o imanla mahşerde toplanacak, o imanla cennete ulaşmayı senden talep ediyoruz Allah'ım dediniz.
Yani müminler her ne kadar şehirlerinde vurgun yeseler, dağılsalar, ayrılsalar da Cava adalarından Cebeli Tarık'a kadar kitabımız bir, kıblemiz bir, peygamberimiz bir, yüreğimiz bir. Biz cennetten geliyoruz, Elest bezminden geliyoruz. Biz ruhlar aleminden geliyoruz. Dünya bizim geçici bir karargahımız. Buradan imanla Allahu Ekber diyerek Rabbimin huzuruna, mahşere, oradan cennete gitmeye talibiz biz. Allah'ın kuluyuz. Müminleri su, ekmek, dünyalık bir araya getirmez. Allah'ın rızası sizi burada topladı. Allah'ın rızasına nail olabilmek için aynı saftasınız. Kimliğinize, ırkınıza, dilinize, lisanınıza bakmadan omuz omuza duracak, Allahu Ekber diyeceksiniz. Bu halinizle diyorsunuz ki o batıla gelince batıl bir köpük gibidir. O gider, o yok olur. Ve emmâ mâ yenfe'un nâse feyemkuthu fil ard. Fakat hak, insanlığa faydası olan kıyamete kadar baki kalacak. Madem bizi Allah'ın rızası bir araya getirdi, Allah hay ve la yemut olduğuna göre Allahu Ekber diyenler kıyamete kadar mücadeleye devam edecekler, dağılmayacaklar Allah'ın inayetiyle. Bu saf enbiyanın safıdır. Bu saf sıddıkların, şehitlerin safıdır kardeşlerim. İmamımız, kumandanımız Hazreti Adem, kumandanımız Hazreti Nuh, kumandanımız ateşe atılan Hazreti İbrahim, kumandanımız kuyulara atılan Hazreti Yusuf, kumandanımız Peygamberi Ekber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar bu yolda çeşitli zorluklara, belalara maruz kaldılar. Kafirler yollarını kesti, kuşattılar, katliam yaptılar. Peygamberleri, bu yolda yürüyenleri, bu kervanda olanları, iman edenleri, yani siz onların yolunda gidiyorsunuz. Sizin eslafınızı dağıtabilmek için tuzaklar kurdular, engeller, maniler oluşturdular. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ ف۪ي مِلَّتِنَا فَأَوْحَى اِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ. Dedi ki kafirler, وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ, ey peygamberler dediler, peygamberlere iman edenler dediler, sizi لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا, yerimizden, yurdumuzdan çıkarırız. Size eğer iman ediyorsanız hayat hakkı tanımayız, yaşam hakkı tanımayız.
Ev leta'udunne fi milletina. Ya bizim milletimize döneceksiniz, ya zalimlerle, kafirlerle beraber olacaksınız, ya diz çökeceksiniz, ya da وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا. Sizi buradan çıkarırız, size burada yaşam hakkı vermeyiz. Anadolu'da 1000 yıldır göğüs göğüse küfürle Müslümanların, İslam'ın savaştığı Kudüs adına, Mekke adına, Medine adına, batılla, zalimle, kilisenin çocuklarıyla hesaplaşan bu coğrafyaya tuzaklar kuranlar, eşkıyaları gönderenler sana diyorlar ki eğer burada Allahu Ekber dersen sana burada yaşama hakkı vermeyiz, tuzaklar kurarız. Fakat kainatın sahibi sizi وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَٰلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. O peygamberler daraldılar, yoruldular. Allah Azze ve Celle onlara وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ. Amerika yıkılacak, Roma'yı yıkan Allah Azze ve Celle size tuzak kuran zalimlerin iktidarlarını başlarına geçirecek. Allah yolunuzu açacak. Peygamberlere bakın, sizden önce yürüyenlere bakın, salihlere bakın, Uhud'a bakın, Bedir'e bakın, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Tebük'e giden ordusuna bakın, Hayber'in önünde Allahu Ekber diyen Ali bin Ebi Talib'e bakın. وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. Yoruldu Peygamber Aleyhisselatu Vesselam. Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi فَدَعَا رَبَّهُ اَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ. Yıkıldım ya Rabbi, yoruldum Allah'ım, dermanım kalmadı, buradan öteye yürümeye mecalim kalmadı ya Rabbi. Peygamber fetih isteyince Allah Azze ve Celle zalimleri, kafirleri, tağutları orada hüsrana uğrattı. وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللّٰهِ مَكْرُهُمْ وَاِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ. Onların tuzakları dağları yerinden oynatacak derinliğe, stratejiye, kuvvete sahip olursa Allah ile olanlar kafirleri, zalimleri sonunda dize getirecekler Allah'ın inayetiyle. Allah yolu gösteriyor. Burada duracaksınız. Size diyecekler, Muhammed Mürsileri zindanlara koyanlar, Halep'e yerden karadan ateş kusanlar, Myanmar'da Müslümanları sürgüne gönderenler, evlerini yakanlar, Doğu Türkistan'da o zulmü Müslümanlara maruz gören katiller, zalimler, eğer sizler bu yolda yürürken büyük katliamlara, saldırılara, tecavüzlere maruz kalan Hz. Nuh Aleyhisselam gibi, Musa Aleyhisselam gibi, Hz. İbrahim gibi, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam gibi Müslümanlar, Allahu Ekber diyenler, kafirlerin önünde diz çökmezseniz, beyaz bayrak açmazsanız, teslim olmazsanız Allah Azze ve Celle sonunda sizin de yolunuzu açacak. Dünya mihnet yeri, dünya imtihan yeri, belalar, musibetler gelecek. Allah Azze ve Celle iman edenle iman etmiş gibi görünenleri birbirinden ayıracak. Belalar yağınca siz kulluğun zevkine ereceksiniz. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ diyeceksiniz. Allah'ın gücü karşısında hiçbir ordu duramaz diyeceksiniz. وَهُوَ الَّذ۪ي فِي السَّمَاءِ اِلَٰهٌ وَفِي الْأَرْضِ اِلَٰهٌ. O yerlerin de göklerin de sahibi diyeceksiniz. اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا. O en biçaresizler yalvardığı zaman onlara icabet eden Allah benim Rabbim diyeceksiniz. Ona bu imanla yöneleceksiniz. Fa'alul lima yurid. O dilediğini yapar, yerin altını üstüne getirir. Zalimlerin iktidarına son veren odur. Biz o Allah Azze ve Celle iman ettik. Sizi iktisadi açıdan bir takım baskılara, kuşatmalara alabilirler. Siz onu Allah'a teslimiyetle aşacaksınız. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, eğer muttaki olursanız, haramdan, zulümden, tuğyandan, bütün varlığınız, bütün mevcudiyetinizle uzak durursanız, Ya Rabbi harama, zulme paydos dedik, şahit ol derseniz, Allah Azze ve Celle hesap etmediğiniz yerden size rızık gönderecek. Hesap etmediğiniz şahıslar, insanlar gelecek. Onlarla anlaşmalar yapacaksınız. Allah Azze ve Celle yolunuzu açacak. Fakat burada kalacaksınız. Kardeşlerim, müminler, Müslümanlar yeryüzünde iki asırdır bir kuşatma altında. Özellikle son bir asırdır. Her yerde vurgun yiyoruz. Acılar var, ızdıraplar var, ağıtlar yükseliyor. Müslümanlar dağıldıkça işlerine giren zayıf imanı olanlar diyorlar ki bu yol Çıkmaz sokak. Buradan gidemeyiz. Bu menheci değişelim. Bu yolu değişelim diyorlar. Yani dünyaya faizciler, dünyaya zalimler hakim oldular. Kendileri bir sistem kurdular. Eğer biz faizin olmadığı bir sistemi dünyaya anlatırsak, alternatif olarak sunarsak, o zaman bu yol açılmaz diyenler var içimizde. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, dünyayı yaratan benim, seni yaratan benim. Hani sen araba aldın, araban bozulduğu zaman fabrika sana diyor ki onu servise götüreceksin. Falan servise götürürsen onun garantisi var. Sen onu servise götürüyorsun. Servis onu tamir ediyor. Dişin ağrıyor, doktora gidiyorsun. Kulağın ağrıyor, doktora gidiyorsun. Başın ağrıyor, doktora gidiyorsun. Arabayı servise götürüyorsun. Neden? Çünkü bu arabayı fabrika yaptı. Onun mühendisleri bilir diyorsunuz. Arıza nerede? Nerede bir arıza var onlar tespit eder diyorsun. Peki yer ve gökleri yaratan Allah Azze ve Celle, eğer yeryüzünde arıza varsa, وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Allah Azze ve Celle yeryüzündeki bütün canlıların rızkını tekeffül ediyor. Fakat Afrika'da arıza var, aç insanlar var. Myanmar'da arıza var, aç insanlar var. Halep'te evsizler var, yetimler var, dullar var. Dünya dengesini kaybetmiş. Dünyada arıza var. Neden? Çünkü bir asırdır dünyayı yaratan Allah Azze ve Celle'nin kanunları yönetmiyor. Kardeşim, Müslüman, araba bozulduğu zaman arabayı yapan fabrikaya götürüyorsun. O halde dünyayı bozdular. Dünyanın sistemini bozdular. Mazlumlar, yetimler, dul kadınlar ağlıyorlar, feryat ediyorlar. Sana geliyorlar, diyorlar ki bu asırda İslam nizamı olmaz. Faizsiz bir düzen olmaz diyorlar. Yani diyorlar ki Allah'a sen teklifte bulun. Ya Rabbi, sen 21. yüzyılı biliyor musun? 21. yüzyılda senin yasalarını anlatamayız Allah'ım. Nasıl olur? 21. yüzyıl modanın hakim olduğu bir çağda senin kitabındaki kadının örtüsünü anlatamayız diye sana bir dünyayı dayatanlar var Müslüman. Sen Allah'ın kitabına, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın yoluna yönel. Ya Rabbi, bu dünyayı bozdular. Yeryüzünde arıza var, yeryüzünde açlık var, felaket var, katliam var. Yeryüzünü sadece senin kitabın düzeltir Allah'ım. Çare Kur'an'dır. Çare Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yoludur.
O yolu siz açacaksınız. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencileri, Allah Resulü Aleyhisselam'ın genç talebeleri, Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın getirdiği kitaba bütün varlığımızla, bütün mevcudiyetinizle teslim olacaksınız. Yol Allah'ın yoludur diyeceksiniz. Yeryüzündeki bütün arızaları, bütün problemleri sadece Hazreti Kur'an çözebilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti çözebilir. Kardeşlerim, Allah'ın inayetiyle şeytan bu ordunun karşısında tarihte defaatle yenildi. Hazreti Ömer'in önünde diz çöktü şeytan. Sonra Abbasilerin, Emevilerin, Selçukluların ve Osmanlı'nın önünde şeytan diz çöktü. Eğer siz Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yoluna döner, Allah'ın nizamından başka bir nizam tanımaz, Kur'an-ı Hakim ve sünnet-i seniyyenin ötesinde bir sığınağımız olmazsa Allah Azze ve Celle yeniden yolumuzu açacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiğinde fesat var, tuğyan var, zulüm vardı. Yine bozmuşlardı dünyayı. Ebu Cehiller insanlığın önüne geçmişler. Onları cehenneme, onları felakete, helakete davet ediyorlardı. Allah Resulü aleyhisselam meydanlara indi. Hamzaları, Enesleri o yolda bedel olarak verdi. Fakat 23 yıl sonra Rabbine giderken Allah'a giden yolu sallallahu aleyhi ve sellem sonuna kadar açmıştı. İnsanlar uzaktan yakından koşuyorlar, geliyorlardı. Çünkü yeryüzünü yaratan Allah Azze ve Celle idare ediyor. Zalimler yeniliyor. Peygamber aleyhissalatu vesselamın öğrencileri dünyaya hakim oluyordu. Cebele adında Suriye tarafında bir Rum hükümdarı. O da o rüzgara kapılır. Gideyim ben de iman edeyim der. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz zamanında iman eder. Mekke'ye gelir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz de Mekke'de. Cebele tavaf ediyor. Tavaf ederken bir Müslüman ayağına basar. Cebele'nin ayağına basınca hükümdar atın üzerine binince ayakları yere değer. Boyu o kadar uzun bir adammış. Müslümana bir tokat vurur. Müslüman da Cebele'ye bir tokat vurur. Cebele öfkeyle Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin yanına gelir. Der ki, nasıl olur? Ben hükümdarım, ben devlet başkanıydım, Müslüman oldum, Kabe'ye geldim. Bu adamlarla, çobanlarla aynı yerde tavaf ediyordum. Şimdi burada tavaf ederken ayağıma bastı. Tokat atınca o da bana karşılık verdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Cebele'yi dinleyince buyururlar ki, O sana hak etmiş olduğunu yaptı. Sen bunu hak etmiştin. O da sana neyi hak ettiysen onu yaptı deyince adam öfkeden kendinden geçer. Öfke patlaması yaşanır Cebele'de. Der ki böyle bir durum, böyle bir duruma hükümdarı nasıl layık görürsünüz? Eğer eskiden olsaydı, benim önümde böyle bir adam yürüseydi, değil tokat atmak, önüme geçse onun cezası ölümdü. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdu ki, cahiliye döneminde öyleydi. Peygamber aleyhisselam gelmeden zalimler devlet başkanı olunca, zengin olunca, mazlumlar önlerinde yürüyünce cezaları ölümdü. Ama şimdi İslam var. Hazreti Muhammed aleyhisselam geldi. Yeryüzünü yaratan Allah'ın ayetleri idare ediyor. Bundan sonra zalimlerle mazlumlar o kitabın önünde eşit olacaklar. Ayrılır gider Cebele. Bana böyle bir din lazım değil der, irtidat eder. Kardeşlerim, Allah'a, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, onun yoluna bütün varlığımızla dönersek, bizi Endonezya'dan Mağrib'e kadar aynı kitabın, aynı kıblenin etrafında toplayan imanımızın gereğini yaparsak, Allah Azze ve Celle bütün varlığımızla onun kitabına, onun nizamına ittiba edersek, Hazreti Ömer gibi adaleti evimizde, okulumuzda, çarşımızda tatbik edersek, Allah Azze ve Celle yeniden yolumuzu açacak. Allah'ın kitabıyla hükmedebilirsek, Roma'nın çocukları önünüzde diz çökecekler.